İYİ Parti Isparta İl Başkanı İbrahim Tekeli, Pazar günü yapılacak olan il kongresi öncesinde yeniden aday olduğunu açıkladı.
Bugün sizlerin de desteği ve güveniyle İYİ Parti Isparta İl Başkanlığı görevine yeniden talip olduğumu duyurmak için karşınızdayım.
Partisinin il merkezinde düzenlediği basın toplantısı ile adaylığını açıklayan Tekeli, her gün daha iyisini nasıl yapabiliriz diye düşünerek çalıştık ve çalışmaya devam edeceğiz dedi.
İYİ Parti Isparta Teşkilatı olarak görevde bulunduğumuz iki yılı aşkın bir süredir gece gündüz demeden halkımızın yanında yer aldık. Onların taleplerini dinledik, çözüm önerileri geliştirdik. Bu süreçte önceliğimiz gençlerimizin yarınına, kadınlarımızın eşitliğine, esnafımız ve çiftçimizin refahına odaklanmak oldu. Çünkü bizler biliyoruz ki güçlü bir Türkiye'nin temelleri gençlerimizin hayallerine sahip çıkmakla atılır. Onların, onların önünü kesmekle değil. Ve bu güç İYİ Parti'nin vizyonuyla şekillenerek gelecekteki Türkiye'yi inşa edecektir. İYİ Parti olarak sürekli büyüyen ve güçlenen bir aile olduk. Ama bizler için durmak, geri, geri adım atmak asla bir seçenek değil. Her gün daha iyisini nasıl yapabiliriz diye düşünerek partimizin başarısını daha ileriye taşımak için var gücümüzle çalıştık ve çalışmaya da devam edeceğiz. Her bir İYİ Partilinin halkımıza, halkımıza ve ülkemize karşı taşıdığı sorumluluğu derin bir şekilde bilerek siyaseti halkla iç içe yapmaya, halkımızın yanında olmaya devam edeceğiz. Bugüne kadar yanımda olan, destekleyen tüm dostlarıma ve yol arkadaşlarıma cani gönülden teşekkür ediyorum.